Herkese selam dostlar. Yeni bir Dark Riddle videosundan hepinize selamlar. Bu videoda yeni gelen silahı keşfetmeye çalışacağız. Ne işe yarıyor, neler yapılabiliyoruz onunla, onu görmeye çalışacağız. Hadi lafı uzatmayalım. Videomuz başlasın, oyunumuz başlasın arkadaşlar. Arkadaşlar bölümümüz başladı. Hemen hızlı bir şekilde görünmez modda üst kısmı bitireceğiz ve aşağıdaki bodrum katındaki e, silahı bulmaya çalışacağız arkadaşlar. Bunu da hemen bu şekilde buradan gösteriyorum ki size. Siz de hemen buradan geçip bitirebilirsiniz diye. Hemen şuradan bronz anahtarımızı aldık dostlar. Hızlı bir şekilde buradan buraya girdik. Abi çok merak ediyorum yeni silah nasıl bir şeymiş gerçekten. Daha önce hiç görmedim. Bir takipçi kardeşimiz yazmış. Hatta birkaç takipçi kardeşimiz yazmış. Abi aşağı katta böyle böyle bir tane silah var diye. Bunun da yerini yorumlarda yazmış. Onu da ekrana koyarım ben. Sizler de Dark Riddle ile ilgili videolarınıza, videoların altına yorum yapabilirsiniz dostlar.
Created with free version for non-commercial use.
Orada da sizlerin görüşlerinize de önem veriyorum. Bunları videolarda da görebilirsiniz yorumlarınızı. O yüzden yorum yazmayı unutmayın arkadaşlar. Evet. Şimdi şu şunu ver bakayım. Hop. Bak penseyle burayı hemen keseceğiz. Hadi. Kesil. Hadi. Heh, tamam. Çok güzel. Hemen bu anahtarı aldık. Ha, şurayı da açalım ya. Buraya kadar gelmişiz. Ha, merdiven dolaşmayalım dostlar. Hemen şu kapıyı da açtım. Bunu atalım. Çok güzel. Tamam. Buradan geçiş yok tabi. Biraz boşuna açtık bu arada. Çaktırmıyorum. <laughs> Tamam. Şimdi hemen hatta şunu atalım da evrenin haritası da işimiz yok arkadaşlar. Şuradan içeri girelim. Bak orada kaldı. Ha. Kedi. Merhaba kedi. Kediyi biraz sevelim arkadaşlar. Başını sevelim, okşayalım, biraz merhamet gösterelim. Ama yalnız bu bizim yerimizi söylüyor. Bunu bilmeyenler vardır. Bu odaya girdiğiniz zaman kedi ötüyor arkadaşlar. Yani ötüyor dedim yani miyavlıyor ve sevgili Dark Riddle da buraya geliyor. Sizi yakalıyor arkadaşlar. Ona dikkat edin. Kedinin sevimliliğine aldanmayın. Hemen şuradan şunu aldık. Çok güzel. Tamam. Şimdi aşağı kata gidip oradaki şifreyi öğreneceğiz. Hemen evimize girelim. Hop. Bataryamızı dolduralım. Şurayı patlatalım. Nişan al ve ateş. Harika. Müthiş. otuz üç doksan. Tamam. Çok güzel. Monitör odasından şifreyi de gördük. otuz üç doksan arkadaşlar. Hemen ilk katı bitirmiş olacağız ve bodrum katına geçeceğiz. Bakalım bulabileceğiz mi silahı? Ne işe yarıyor? Çok merak ediyorum. Evet, hemen bodrum katına geldik arkadaşlar. Çok merak ediyorum. Demiştik ki yorumda abi merdivenlerin doğduğumuz yerdeki merdivenlerin altında diyor. Ki kutuları çek, arka tarafa geç dediydi. Ama bunu çekmeye gerek yok. Anahtar elimizde nasıl olsa. Ben şu kartla şunu okutayım. Yani orada birçok kutu var. Uğraşmamıza gerek yok. Şimdi O kutuların olduğu yer burası zaten arkadaşlar. Şu kapı. Bakın hemen göstereceğim ben size. Hop bak burada gördün mü? Buradaki dolapların içerisinde olduğunu söyledi. Hop. Hop burada yok. Hop. İşte burada. Tamam. Yeşil taşı bulduk. Bulduğumuza göre şimdi şuradan şifreyi de öğrenelim. Bakmamıştık ona. seksen dört altmış dört. Çok güzel. seksen dört altmış dört arkadaşlar. Şurayı da açalım. Hadi. seksen dört altmış dört. Haydi bakalım. Evet. Bak. Dark Riddle ve polisin hapsedildiği yerin arkasında arkadaşlar. Aha burada. Bunu hatırlayanlar vardır. Bu ilk Dark Riddle'a gel, ilk Dark Riddle'larda böyle evren haritasını açtığımız ee, ejderhanın aynısı arkadaşlar. O heykelin aynısı. Buraya koymuşlar. Buraya da yeni bir kapı gelmiş. Gizli silah burada arkadaşlar. Bunun içerisinde gizli silah göreceğiz. Bakalım, çok merak ediyorum. Ben de daha önce görmedim. Sizler de daha fazla Dark Riddle videoları için lütfen abone olmayı unutmayın. Ayrıca da videoyu beğendiyseniz beğenme tuşuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Çoğu arkadaşımız unutuyor. Bunu da buradan hatırlatmak istedim. Şimdi hemen bunu verelim. Mekanizma artık çalışmıyor yazdı. Bakınız. Bunları üçüncü bölümden hatırlıyor olmanız lazım. Burada tabi normal modda girdiğimiz zaman burada birçok e, zorluklarla karşılaşacağız. Çünkü bunları öldürmemiz gerekiyor arkadaşlar. Yani bizim buradan bu silahı almamızı engellerler. O yüzden bunları yok etmemiz lazım. Bunun için de normal bu silahın e, çok fazla mermisi olması lazım. Pili olması lazım ki bunları yok edebilelim. Şu mermileri ufak tefek toplayalım ya. Neymiş bakalım elma mermisi. Ayda. Oo. Güzelmiş he. Dur. Şu elmaları ver bakayım. Elmaya ihtiyacımız olacak. Güzelmiş arkadaşlar. Beğendi, ben çok beğendim. Çok hoşuma gitti. Bakayım ateş edelim bir tane. Aha. Vay elma. Aa bu arada elma da parçalanıyor yani. Öyle sadece elmaya atmıyor. Tekrar mermi kullanabiliyoruz mu? Attık. Aa yok gidiyor ya. Namluya mermi aldı gidiyor arkadaşlar. Ona dikkat etmeniz lazım. Çok fazla harcamamak gerekiyor. Dostlar silahımızı almış bulunduk yani. Bu silahla da biraz da komşuyu ateş edelim diyorum.
Created with free version for non-commercial use.
Bakalım ne olacak? Bir görelim. Yani bu, bu kadar. Zaten bunun da vay vay dünya haritası mı hocam bu? Hocam dünya haritasına benziyor.
Evet, silahımız gerçekten güzel arkadaşlar. Ben bayağı sevdim. Nasıl olsa mermisi de her yerde bol. Zaten üst katta da ve görmüş üst katta bir sürü elmalar var dostlar. Oradaki elmalardan da bunları toplayın. Daha sonra bu elmalarla buradaki işlerinizi halledebilirsiniz. Sizlere bu... Aha, komşu burada. Gel bakayım. Gel bakayım Dark Riddle. Hey man. Bak çok güzel arkadaşlar. Çok pratik ya. Seri seri atabiliyor mu? Yok. Yalnız bak. Bunu da unutmayın. Her zaman silahınızın içerisinde e, elma olması lazım. Onu da nereden anlayacağız? Bak şu ucunda zaten hiçbir şey yok. Gördün mü? Sarı altın kısmında hiçbir şey yok. Doldur dediğinde dolduruyor. Bak kırmızı oldu. Arasında boşluk kalktı arkadaşlar. Bakınız. Hop, aldık içine. Arkadaşlar videomuz buraya kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Daha fazla Dark Riddle'ın değişik içeriklerini izlemek istiyorsanız kanala abone olmayı unutmayın. Ve videoyu beğendiyseniz beğenmeyi tuşuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Aynı zamanda sizin bilmiş olduğunuz enteresan ve farklı olaylar varsa lütfen yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Bunları ben videolarda paylaşırım arkadaşlar.
Created with free version for non-commercial use.
Hepiniz hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Kendinize çok ama çok iyi bakın.